Ne oldu lan?
Abi kontra vereyim dedim.
Ha.
Arabanın sağına geçeyim dedim. İvmelendim resmen ya.
Günaydın. Cırmalama motoru mu?
Olabilir.
Şurada kaza olmuş. Acaba elektrik bir şeyine mi çarptılar oradaki? Köşedeki. Elektriği o direğe mireye çarptıysa belki ondan kesmiş olabilirler.
Olabilir. Çünkü orada yani kaza var.
Hadi gidelim bak.
Doğru. Gidelim bakalım hadi.
Hadi gidelim bak. Hadi gidelim bak.
Hadi.
Gel bize içerik çıksın. <laughs>
İzleyek.
Ne olmuş? Ne oluyor ya? <laughs> İyi akşamlar.
Kaza.
Biri vurup kaçmış mı?
Hadi gidelim abi.
Hadi gel ne oldu?
Gel buraya gel. Çarpma abi. Cam kırıkları var. Yerde cam kırıkları var. Motorcuya ne mi çarptı acaba?
Bilmiyorum, biri çarpıp kaçmış.
Motorcuyu alıp da hastaneye götürmüş olabilirler.
Ya da şu araba çarpmış.
Biz içerideyken.
Bilmem.
Yukarı gelirsin. Ahmet gelir bizi arar sonra, oraya gideyim de.
Ha, yok ben motorcuya falan mı çarptılar diye baktım da.
Ne olmamış?
Normal arabasına bineni de caddede. Buradan Kafile Caddesi.
Şu mu abi seninki? Yok.
Ben beyaz arabanın arkası.
Aa bak bu saatte.
Hı.
Karanlıkta bile görüyorum bak ya.
Ahmet Hanım.
Ha babacığım.
Aha geldi.
Hadi ya. Babacığım o kartı ben sana verdim.
Bu mu sizin motor?
Kurban oldum.
Şu mu sizin motor?
Biri yürütmüştür.
Şu sizinki mi?
Ben kartı almamışım demek ki ama.
Aa benim bu. Babanın motoru da Ahmet.
Hesabı ödedikten sonra o kart sendeydi.
Giden motor da Ahmet'in.
Ben alıp da buldun mu? Sendeymiş değil mi?
<laughs>
Hadi bekliyoruz hadi.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Oğlum senin arkamdayken kontrol etmek çok zor lan. Evet. Benim şuram var. Gözünü seveyim bir sağ yapayım dedim. Geri çeviremedim. Abi mi?
Ne oldu lan?
Geç. Ya abi. Kontra vereyim dedim.
Ha.
Arabanın sağına geçeyim dedim. İvmelendim resmen ya.
Sen sür sen.
Atla abi atla.
Tamam.
Tutuyorum ben.
Sen sür. İsa abi nerede?
O basıp gitmiştir muhtemelen.
O bastı gitti. Motora zaten motorun içine attı, valla uçuyor. 40 dakikada yok ondan.
Hadi görüşürüz. Fix kaza oluyor ya bu kavşakta. Ya ışık yapacaklar buraya ya da önlem alacaklar bir şekilde yani. Sürekli bir şey var. Tehlikeli bir yer.
Gel. Pis, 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 pis. <laughs> Gelecek mi içeri? Gel. Gel. Pis, pis. Gel. Gel gir. Gel.
Gel gel gel.
<laughs> Hadi.
Aha o da getiriyor yavrusu.
Üşüyenlerin hepsi içeri.
Hadi gel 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 gir içeri.
Hadi giriyorsanız girin, kapatacağım. Ya yavrularını da al ya sen de çık. Gel. Şimdi seni arayacak mıyım? Sen de girme bari. Yavru nerede? Ya gece gece bana mesai yaptırıyorsunuz ya.